Ne izliyorsun dediğim mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır hayır, iki evli olmak çok önemli bir video. Bir salarsan.
Ha.
Bunu bugün keşfettim, harika video.
Herkes öldürür sevdiğini babi.
Babi?
Kimi bir keleşliyle, kimi acılı bir çiğ köfteyle ben.
Küçük babi?
Aleykümselam.
<laughs> Acılı çiğ köfteyle ne güzelmiş ya. Bekle kardeşim bekle.
Acılı çiğ köfteyle nasıl öldürülmek? Abi?
Babi yani içine böyle midesine biliyorsun. Hasancık kemine doğru.
<laughs> Ben şeyi gördüm bu arada.
<laughs> Hasancık kemiği.
<laughs> Sen Daisy'de şey büyük Babi'yle gidiyorsun da şey diyor ya, askerlik günlerini mi hatırladın diyor Sedo. <laughs>
Ben o tarafta değilim ama.
Büyük Babi de şey diyor ya. Şimdi öyle ben yani senin düşündüğün tarafta çatışmıyordum diyor.
Orayı çok açma. Eşref de derin devlet soruyor devamlı, ben çiğ köfteciyim diyor amına koyayım sürekli.
Hatta Eşref de derin devlet soruyor amına koyayım şey diyor. Ya o zaman diyor sen nerede çalıştın, askerliği nerede yaptın falan. Çiğ köfteciydim ben. <laughs> Bir dakika bulacağım onu. Aa, dur dur buldum, bir dakika bir dakika. Bak bak bu.
Nasıl geçti askerlik senin?
Ben dağdaydım yani. Zannettiğin tarafta değildim.
Çok salak bir şey. Karakter çok saçma sapan. <laughs>
Abi ben ilk karşılaştım, ben buraya pompaya geldim, karı yok falan diyor amına koyayım. <laughs> Dışarıda zombiler var.
Bayi toplantısına diye geldim. Ah.
Sen şeyi izlemedin Ahmet abi. Çok kısa bir babu editi var. 140 Jornoz gibi. Onu kesin izlemen lazım abi senin.
Nerede söyle.
Büyük babu atabilir misin Eren?
Ananı sikim, ana sayfam full AOT Attack on Titan
Atayım. Atayım bekle.
Sen atsana onu.
spoiler amına koyayım ana sayfam ya. Ana sayfamı gösteremiyorum size, YouTube ana sayfamı. Çok kötü olursunuz vallahi, pipi olursunuz.
Attım abi buranın genelini.
Hadi abi.
Ben hayat veriyorum babi.
Büyük babi diyebilirsin bana. Babi, büyük babi.
Dur dur.
Mama, oh, I swear I will try to make you proud.
<laughs> Bu ne lan?
Ya işte benim hikayem uzun.
Ya bu kanal hepsini çok iyi yapmış ya.
Diyarbakır'da kaçak tütün, oradan İstanbul'a geldi, dükkan aç, dükkan batır.
Mükemmel olmuş.
Sonra karıyla biraz kavga et.
I know that the sun is here with me.
He Sedocuğum, ben de bayi toplantısı diye karıyı kandırıp Rusya'ya geldim, basmaya geldim.
Mama, oh, I swear I will try to make
Dışarıda beni yemek için bekliyorlar ya.
Mama, yes, I'm scared. What if I die inside a cloud?
Arkadaşlar büyütmememin birkaç sebebi var. Bir, çok yerini kaplamak istemiyorum videonun. İki, büyütürsem arkadaşlarım şu an live Discord'dan izleyemezler.
Zannettim ki bunlardan biri karıdır. Açtım kapıyı, vallahi yiyor. Aa dedim bu kadar sert olmaz.
Ben
Aa ısırıyor. Aa ısırıyor. Ben bir fantezi zannettim abi, ne yapayım ben? Hoş gelmişsin abi.
hoş budur.
Abim evim böyle işte. Kardeşler tur var. O getirdi. 3 gündür buradayım amına koyayım. Sanat filmi gibi hayatım var amına. Düşmüş sandalye, boş masa, camdan bakmaya devam. Ya ne var ya? Ya ne istiyorsunuz oğlum?
Bir şey diyeceğim. Bir tane dışarıda kadın ölmüş. Sen mi sorumlusun ondan?
Dışarıda karı olduğunu da bilmiyordum. Keşke bilseydim önceden. Yani ben hayat veriyorum abi. Ne ölmüş? Lan Rusya'ya geldik. Tatyanalar, efendime söyleyeyim Marinalar, Roxanalarla. Tamam, beni bir yere götür bari, burada sıkıldım, bir tur rehberliği yap bana. Biz buraya yüklü geldik ya, ortam alem yaparız diye hiçbir şey. Birlikte mi uyuyacağız? Ben yanında uyumam sen.
Birlikte.
Ya oğlum ne olur normal sabah sertleşmesin. Altındaki don ne renk?
Burada burada yaşlı yalnız bu. İşine gelir mi?
Ya idare eder, ne yapalım? Ne orası sen ha? Kanıdan bana yüzüme bak konuşurken sen. Oo,
Tabii Ruslar bizden çok alıyor bunları.
Ha, Ruslar benden de çok alıyor.
Seni küçük sarmıyordur.
Oo bebeğim, en sevdiğim sen. İşini biliyorsun amına koyayım. Tanıyorsun tabii, yavaş yavaş tanıyorsun. Ben göt severim. Köydeki anamın evini sattım buraya gelmek için. Alo, bak, hoparlöre veriyorum hanım. Alo. Ha selam söyle. Bak Sedo var yanımda. Kimlesin? Babi? Ya karı burada Rusya'dayım işte, şeydeyim, bayi toplantı. Vallahi inanmam, bir sesini duyayım. Kapat ama.
<laughs> Aklıma şey geldi abi, bir dakika.
Evet.
Abi şunu benim yayında da izlemek lazım.
Kapat amına.
Hepiniz izlemişsiniz ama.
Evet evet güzel.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik.
Ya ayrıntılar çok iyi bu arada.
Cehennemde
Ayrıntılar. Videoyu kim yaptıysa ayrıntılar çok iyi. Çok çok iyi.
illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Aga be.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Aga.
Sen mi yaptın?
Bir sen kaldın geride.
Aa, hakikaten sen yapmışsın Batuhan.
Bir sen kaldın geride.
Aga be.
Ah akıp gidiyor hayat.
Yine sikildi boğazımız.
Yüreğim
Vallahi.
<laughs> Boğazımız sikildi ya.
anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Aga.
Aga be.
Ah akıp gidiyor hayat. Yüreğim anlıyor seni.
Lan biri şemsiyeyi çalıyor orada. Orospu çocuğu arkada şemsiyeyi çalıyor.
Evet, şemsiye götür.
Bir dakika. <laughs> Şemsiyeyi paketliyor biri amına koyayım.
Seni. Artık susma yorgun demokrat.
Yine koşacak benim oğlum, koşacak. Kaçarı yok o işin. Şimdi.